Herkese merhabalar. İçi çıtır çıtır, dışı yumuşacık, yapımı da bir o kadar kolay bir pasta yemek isterseniz bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Pastanın yapımına kremasını hazırlamakla başlıyorum. Tencereyi ocağa aldım. üç yemek kaşığı dolusu un, yarım çay bardağından biraz fazla şeker, bir paket vanilya, bir tane de yumurtayı ekleyip bir buçuk su bardağı sütle iyice çırpıyorum. Hiç topak kalmayıncaya kadar çırptıktan sonra koyulaşıp göz göz oluncaya dek kısık ateşte pişiriyorum. Pişirirken topaklanmaması için sürekli karıştırıyorum. Krema koyulaşıp kıvam alınca ocağı kapatıp soğumaya bırakıyorum. Krema soğurken krem şantiyi hazırlıyorum. Biliyorsunuz bir paketten iki tane krem şanti çıkıyor. Ben bir tanesini kullandım. Pastanızın daha pofidik olmasını isterseniz ikisini de kullanabilirsiniz. Krem şantiyi çırptıktan sonra soğuyan kremayı ekleyip ikisini birlikte çırpıyorum. Mikserim bozulduğu için blenderla çırpmaya çalıştım. Bunu da belirtmek istedim. Kremayı çırptıktan sonra üstünü kapatıp buzdolabına kaldırıyorum ve pastanın içindeki çıtır krakerleri hazırlıyorum. Bunun için dört tane kare parça milföy hamuru kullanıyorum. Hamurlar yumuşarken ıslandıkları için tezgaha bolca un serpip milföyün arkalı önlü güzelce unladıktan sonra oklava yardımıyla inceltiyorum. Fazla unundan temizleyip takribi iki santim gibi bir kalınlıkta şeritler kesiyorum. Fırın tepsisine pişirme kağıdı serip kestiğim şeritleri fırın tepsisine yerleştiriyorum. Bu şekilde tüm milföyleri inceltip şeritler kestim ve fırın tepsisine yerleştirdim. dört tane milföy hamurundan iki tepsiye yakın krakerle şeritler kestik. Üstü kızarıncaya kadar fırında pişiriyorum. on on beş dakika gibi kısa bir sürede kızarıyor zaten. Üstü kızarınca fırından çıkartıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Soğurlarken pastanın içine koyacağım meyveyi hazırlıyorum. Çilek tercih ettim. İstediğiniz herhangi bir meyveyi de kullanabilirsiniz. Çilekleri ince ince dilimliyorum. Pastayı hazırlamak için uygun boyutlarda streç filmi kesip tezgaha düzgünce yerleştiriyorum. Soğuyan kremadan bir miktar streç filmin üzerine sürüyorum ve üstüne milföy krakerleri yerleştiriyorum. Krakerleri yerleştirdikten sonra krakerlerin üzerine kremadan sürüyorum ve dilimlemiş olduğum çileklerden yerleştiriyorum. Çileklerin üzerine tekrardan milföy krakerlerden yerleştiriyorum ve üstüne krema sürüyorum. Bu şekilde aynı sırayı takip ederek dört sıra yapıyorum. Her katta sekiz tane kraker kullandım. Pastanın son sırasını da tamamladıktan sonra pastanın dört bir tarafını kremadan sürüp düzlüyorum.
Pastanın kremasını düzledikten sonra pastamızı streç filmin üzerine yapmıştık. Streç filmi pastanın üzerine düzgün bir şekilde kapatıp kenarlarını da güzelce sıkıştırıyorum. Ve pastayı uygun bir tabağa alıyorum. Pastayı derin dondurucuda yarım saat kırk dakika gibi bekletiyorum. Tam olarak donmaması gerekiyor. Pastamızı derin dondurucu yerine buzdolabında bir iki saat bekleterek de soğutabiliriz. Fakat beş altı saatten fazla bekletmemeliyiz. İçindeki kıtırtılar yavaş yavaş yumuşamaya başlar. Pastayı otuz kırk dakika gibi derin dondurucuda dinlendirdikten sonra dışındaki streç filmi çıkartıyorum. Pastayı çıkarttıktan sonra pastanın dışını dilimlemiş olduğum cevizlerle süslüyorum. Ceviz yerine dilimlenmiş fındık, fıstık ya da meyve de kullanabiliriz. Gördüğünüz gibi yapımı çok kolay. Lezzetini yerken ki o çıtırtının keyfini de denediğinizde göreceksiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve sevdiklerinizle videomu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu kalın, hoşça kalın.